Eğer puanınız 130 ile 220 arası ise ruh yaşınız 11 ile 20 yaş arasıdır. Eğer puanınız 230 ile 320 arası ise ruh yaşınız 21 ile 50 yaş arasıdır. Eğer puanınız 330 ile 360 arası ise ruh yaşınız 51 yaş üzeridir. Bu videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ruh yaşınızı bize belirtmek istiyorsanız aşağıdaki yorum kısmına bize yorum atabilirsiniz. Bundan sonraki kişilik testleri ve ilginç videolar için kanalımıza abone olmayı, bu videoyu paylaşmayı, yorum atmayı unutmayınız. Sebep olan yapan gibidir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.